2025 yılına girerken yaklaşık olarak %30 bir kayıp yaşayacaklar. Herkese merhaba, sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatmaya devam ediyorum. Emeklilik konusunu ele alıyoruz videolarımızda. Hangi statüden emekli olacaksınız? SSK mı, Bağkur mu, emekli sandığı mı, banka sandığı mı? Ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olmak için eksiklerinizi ne zaman ve ne şekilde tamamlayacaksınız? Ve emeklilik tarihi konusunda da avantaj ya da dezavantaj doğuracak tarihler hakkında da sizlere bilgiler aktarıyoruz. Şimdi 2024 yılından 2025 yılına girerken 2025 yılında emeklilik için müracaatta bulunacaklar yaklaşık olarak %30 emekli aylıklarında bir kayıp yaşayacaklar. Başka bir ifadeyle de 2024 yılında emekli olacak olan kişiler 31 Aralık 2024 tarihine kadar emeklilik için müracaatta bulunurlarsa emekli aylıklarında herhangi bir kayıp yaşamayacaklar. Örnekleriyle anlatacağım sizlere. Emekli olmalı mısınız? Emekli aylığında bir düşme söz konusu olacak. 2024 yılından 2025 yılına sarkarsa şayet emekli aylıklarında bir düşme olacak. Kamu çalışanları için 14 Ocak 2025 tarihine kadar müracaatta bulunulursa yine 2024 emeklisi sayılacağı için bir sorun olmaz. SSK, Bağkur ve banka çalışanlarının muhakkak 31 Aralık 2024 tarihine kadar müracaatta bulunması gerekiyor. Kamu çalışanlarının ise dediğimiz gibi son tarih 14 Ocak 2025. Peki emekli aylıklarında %30 kayıp olacak. Neye göre söylüyorum? Yıl sonu enflasyon hedefi konusunda Merkez Bankası Başkanı da %44 gibi bir enflasyon hedefi gerçekleşecek gibi bir açıklama yaptı. Çünkü %38'lik bir Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon hedefi vardı. Bunu güncellediler %44 diye. Ben %45 olacağını öngörerek 2024 yılında emekli olmayıp emekliliğini 2025'e bırakanlarda %30'luk bir kayıp yaşanacak. Şimdi bunları ben size rakamlarla anlatmaya çalışacağım. Kimler emekli olmalı, kimler emekli olmamalı? Tabii önemli bir konu. Bu konuyla ilgili altını çizerek söylüyorum. Bir sosyal güvenlik uzmanından bugünkü aylığınız, emekli aylığınız kaç lira olacak, kaç liraya düşecek, gelir kaybınız ne olacak? Bunları detaylı beraber değerlendirmenizi öneriyorum. Çünkü yanlış karar vermemeniz lazım.
Şimdi rakamlar üzerinden sizlere yardımcı olacak bilgileri aktarmaya çalışacağım. Sistemde E-Devlet'ten girdiğinizde siz 4A emekli aylık bilgisi hesaplama bölümünden emekli aylığınızı hesaplatabiliyorsunuz. Bankaların kendi sandıklarının da hesaplamaları var. Size emekli olduğunuzda ortalama kaç lira emekli aylığı alacağınızı söylüyorlar. Emekli aylığı hesaplaması geriden takip eder. Bugün ülkemizde 150 bin liraya kadar tavan primi esas kazançla bildirimler yapılıyor. En alt 20 bin lira, en üst 150 bin lira. 20 bin lira brütle çalışanların, yani asgari ücretle çalışanların aylıklarında 20-30 lira kayıp olurken en üstte 150 bin lirayla çalışanların aylıklarında yaklaşık 450 lira civarında bir artış söz konusu oluyor. Sisteme baktınız, sistemdeki aylığınız 20 bin liraysa ya da sistemdeki aylığınız 25 bin liraysa ya da sistemde 30 bin, 40 bin, 50 bin, 60 bin lira aylık görüyorsanız. Birincisi, sistemde bu görmüş olduğunuz aylıklar 2025 yılına devir olurken 31.12.2024 tarihine kadar emeklilik için müracaatta bulunursanız bu aylıklarınızda %17 diye bekliyorum. İkinci dönem 2024 yılının enflasyon farkı %17 olur diye düşünüyorum. Bu %17'yi alacaksınız. Mesela sistemde 31 Aralık'a kadar emekli aylığınız 20 bin liraysa sizin emekli olduğunuzda alacağınız Ocak ayındaki ilk aylığınız 23.400 lira olur. Sistemde 25.000 lira emekli aylığınız varsa bu emekli aylığınız sizin 29.250 lira olur. 30.000 lirayı siz sistemden görüyorsanız bir taraftan hesaplama da yapıyorum. 37.500 lira 2025'te emekli aylığınız olur. Sistemde 40.000 lirayı görüyorsanız 46.800 lira. Şöyle hesaplıyorum. Şu 30.000 lirayı bir kere daha yapayım, yanlış olmasın. Evet, 30.000 lira 35.100 lira olur. 40.000 lira 46.800 lira. Sistemde 50.000 lirayı şu anda görüyorsunuz 31 Aralık'a kadar. Bu rakamda 50.000 lirada 58.500 TL. 60.000 lirayı sistemde görüyorsanız bu rakamda 70.200 lira olur emekli aylığında. Enflasyon farkı %17 ile beraber bugünkü rakam ve Ocak ayında olacak rakamı söylüyorum. Ama emekli olmazsanız ne olur? Emeklilik için müracaatta bulunmazsanız yine %17 enflasyon farkını alırsınız. Fakat Bir önceki yılın güncelleme katsayısı hesaplarıyla işte enflasyon farklarıyla beraber %30'luk değer kaybı olur emekli aylığınızda. Bu durumda da şimdi siz 20 bin lirayı görüyorsunuz. Aylığınız 20 bin lira gözükürken enflasyon farkı verilmiş haliyle beraber sizin emekli aylığınız yaklaşık olarak 16.380 liraya düşer. 25 bin lirayı görüyorsanız sistemde sizin 25 bin liranız %17 enflasyon farkı almış haliyle 20.475 liraya düşer. 30 bin lira emekli aylığı alıyorsanız ya da daha doğrusu sistemde görüyorsanız ve emekli olmazsanız şayet 30 bin liranız yaklaşık olarak 24.570 liraya düşer. 40 bin liranız %30 değer kaybı ve bunun üzerine enflasyon farkı koyduğumuzda 32.760 lira. 50 bin lirada %30 değer kaybı ve üzerine %17'yi koyduğumuzda yaklaşık 40.950 lira. 60 bin lira aylığınız da %30 değer kaybı ve üzerine enflasyon farkı koyduğumuzda 49.140 lira. Şimdi şöyle, siz 20 bin lira bugün sistemde emekli aylığı görüyorsunuz. Emekli olursanız 23.400, emekli olmazsanız 16.380 lira. 25 bin lirayı görüyorsanız, emekli olursanız 29.250 lira, emekli olmazsanız 20.475 lira. 30 bin lirayı görüyorsanız ve emekli olursanız 35.100, emekli olmazsanız 24.570. 40 bin lirayı görüyorsunuz. Emekli olursanız Ocak ayında 46.800, emekli olmazsanız 32.760 lira. 50 bin lirayı şu anda sistemde görüyorsunuz. 31 Aralık'a kadar emeklilik için başvuruda bulunursanız 2025 Ocak ayında 58.500 ama emeklilik için müracaatta bulunmazsanız 40.950. 60 bin lirayı görüyorsanız emekli olursanız 70.200, emekli olmazsanız 40.140 lira alacaksınız. Şimdi burada birçok faktör var. Ben emekli olduktan sonra çalışabilirim. İş yerim benim çalışmama izin veriyor diyorsanız emekli olun. Kimler hemen emekli olsun? Emekli olduktan sonra işveren sosyal güvenlik destek primiyle sizi çalıştıracaksa emekli olun. Hatta emekli olduktan sonra brütle çalışıyorsanız bir de patronunuzdan, işvereninizden almış olduğunuz aylığınız da artar. Bu sizin için avantajlı olur. Ben emekli olduktan sonra işverenim beni çalıştırmayacak ama ben aynı rakamlarla başka yerde iş bulabilirim. İş bulma imkanı olanlar aynı rakamlarla emekli olun, emekli aylığınızı cebinize koyun, gelirinizi arttırmış olursunuz. Bu durumda yine emekli olabilirsiniz.
Ancak emekli olduktan sonra işvereniniz sizi çalıştırmıyorsa, çalıştırmayacaksa bu durumda ne yapacaksınız? İşte kamuda çalışıyorsunuz, belediyelerde çalışıyorsunuz ya da kurumsal işletmelerde çalışıyorsunuz ve size diyorlar ki emekli olduktan sonra biz sizi çalıştırmıyoruz. Bu durumda şunu yapmalısınız. Bugünkü emekli aylığınız kaç lira gözüküyor? Emekli olursanız kaç lira, emekli olmazsanız kaç lira rakamları söyledim. Bunun yanında geliriniz kaç lira? Örnek verelim. Mesela 40 bin lira emekli aylığınız gözüküyor sistemde. Emeklilik için müracaatta bulunursanız da 46.800, emeklilik için müracaatta bulunmazsanız 32.760 lira. Ve sizin maaşınız da 60 bin liraysa. Şimdi 60 bin lira maaşınız var. Emekli olursanız şayet 46.800 lira size emekli aylığı verilecek. Bu durumda da 60.000 eksi 46.800 dediğimizde işe hiç gitmeden siz 13.200 lira bir zararınız olur ama işe gitmiyorsunuz. Bu durumda ya benim maaşım zaten 60 bin lira. Bu 60 bin lira da 2025 yılında olacak aylığınızı buraya yazmalısınız. Şu anda aylığınız kaç lira? 2025'te kaç lira olacak? Çünkü 2025'te bugün sistemde göreceğiniz 40 bin lira, emekli olursanız 46.800 liraya çıkar. Maaşınız da işte bugün 50 bin lira, 2025 Ocak'ta 60 bin lira mı olacak? Bunu hesap ederek yaklaşık %20, %25 ücretler artar. Bunun üzerine koyarak yapın. Evet, benim gelirim de 60 bin liraya çıkacak. 46.800 lira benim için iyidir. Beni çalıştırmazlarsa bile ben işten ayrılayım, emekli olayım, gelir kaybı yaşamayayım diyebilirsiniz. Ama şöyle bir durum da var. Ya ben emekli olmayayım. Acaba kaç yılda ben paramı amorti ederim? Şimdi 60 bin lirayla net çalışıyorsanız yeni yılda sizin brütünüz yaklaşık olarak 83 bin, 85 bin lira civarında bir brütünüz olacak. 85 bin lira brütle çalışan bir kişinin emekli aylığı, yani bugünkü asgari ücretin 20, 40, 60, 80 4 <clears throat> katından fazla. Yani emekli aylığındaki artış şu anda yaklaşık 250 lira. Yeni yılda da bu 300-350 liraya çıkar. Şimdi bu 300-350 liraya çıkar ancak 2024 yılından 2025 yılına girerken nasıl aylıklarda düşme söz konusuysa 2025'ten 2026'ya girerken de orta vadeli programda açıklanan enflasyona göre yine düşme olur. Fakat 2026'dan 2027'ye girerken bu oranlar artık stabil olur. 2026'dan sonra çalışmaya devam ediyorsanız düşme söz konusu olmaz.
Enflasyonun stabil gideceğini varsayıyorum. Yani enflasyon artarsa aslında aylıklarınız da artar. Stabil olursa bu durumda da benim yaşım uygun, ben bir 7 yıl, 8 yıl daha çalışacağım derseniz bir taraftan cebinize para girer, daha fazla para girer, işinizi kaybetmemiş olursunuz. Diğer taraftan da emekli aylığınızın bugünkü değerinin üstüne dahi çıkartma şansınız olabilir. Ben bir 7 yıl, 8 yıl, 10 yıl çalışırım diyen kişilerin ayrı hesaplama yapması lazım ve de maaşına göre ve emekli aylığına göre ayrı ayrı hesaplar yapması lazım. Gelir kaybına da uğramamanız lazım. Mesela şöyle bir durum var. Diyelim ki geliriniz 150 bin lira. Emekli aylığınız bugün 50 bin lira gözüküyor. Emekli olursanız 58.500 lira alacaksınız. İşveren sizi çalıştırmıyor. Siz 150 bin liradan olacaksınız. Cebinize 58.500 lira girecek. 91.500 lira kayıp yaşayacaksınız. Ya bu çok büyük bir kayıp. 2025 yılında zaten çok kişi nakit para yok. Para sıkıntısı çekeceksiniz. Çocuğunuz var, öğrenci, evinizin giderleri, masrafları. Hane halkı içinde bir de gelir kaybı yaşarsanız daha sonra çok üzülürsünüz. Bu nedenle de gelirinizi de bakarak emekli olduğunuzda alacağınız o aylıkla geçinebilir misiniz? Kaç yıl daha çalışabilirsiniz? İşveren sizi kaç yıl daha çalıştırır? Bunları göz önüne alarak emekli olup olmamaya karar verin. Çünkü yasal bir düzenleme artık yapılmayacağını Çalışma Bakanı açıkladığı için biliyoruz. Yasal bir düzenleme yok. 2024'ten 2025'e girerken aylığınızda düşme olacak. Fakat gelir gider dengenizi bozmayacak, çalışma sürenize de bakılarak emekli karar verin. Ya da şöyle, ben zaten Özgür Bey 2025'te emekli olmayı düşünüyorum. Zaten ben 2026'da emekli olmayı düşünüyorum diyenler zaten emekli olsunlar. Onlar beklemesinler, 2024'te emekli olsunlar. Diğer kişilerin de bugünkü aylıkları emekli olursa kaç lira, emekli olmazsa kaç lira emekli aylığı alacak? Bugünkü maaşları daha doğrusu 2026-2025'te kaç lira olacak? Gelir kaybı ne kadar yaşayacaksınız? Maaş farkı kaç lira olacak? Maaş farkıyla sizin yani gelirinizdeki o farkla maaşınızdaki zarar ediyorsanız o zararınızı da kaç yılda amorti edeceksiniz? Bunu da çok iyi bilmeniz lazım. Şöyle bir durum da olabilir. Ya Özgür Bey benim gelirim iyi. İşte 91.500 lira benim, işte 150.000 lira bir gelirim var. Emekli olursam 58.500, emekli olmazsam 91.500. Bu 91.500 liradan da siz işte 4 yıl daha çalışacağım diyorsanız bu paranın bir kısmını da tasarrufa yönlendirmeniz lazım. Şimdi tasarruf da yapmazsanız işin sonunda şöyle olur. Ya ben çalıştım, gelirim iyi diye çalıştım ama sonunda o parayı da yedim, bitirdim. Emekli aylığım da düştü. Elimde avucumda da hiçbir şey yok deyip yine üzülebilirsiniz. Bu nedenle de geliriniz iyiyse bir miktarla da muhakkak tasarruf yapın.
En azından aylığınızda, emekli aylığınızda bir miktar fark çıkıyorsa dahi şunu söyleyebilirsiniz. Ya benim emekli aylığımda bir miktar fark çıktı ama benim elimde de çalıştığım için biriktirdiğim bir miktar param var ve bu paranın da bir getirisi var deyip böyle bir planda yapabilirsiniz. Bakın anlatıyorum, karışık bir durum. Ne yapacağınız konusunda bilen kişilerle beraber bu işi iyi organize edin. Düşünün, taşının, Aralık ayının sonuna kadar kamuda çalışanların 14 Ocak'a kadar zamanları var. Bu konuyu bizimle değerlendirmek isterseniz beni de arayabilirsiniz. 543 625 5 625 numaralı WhatsApp hattımıza danışmanlık hizmeti almak istiyorum deyip benimle iletişime geçebilirsiniz. Birebir beraber konuşacağız. Değerlendirmemizi yapacağız. Emekli olmanız sizin için uygun mu değil mi? Kaç yıl daha çalışmalısınız? Çalışmalı mısınız? Emekli olmalı mısınız? Olmamalı mısınız? Bunların hepsini beraber değerlendirebiliriz ama ilinizde, ilçenizde başka sosyal güvenlik uzmanı arkadaşlarımız varsa o kişilerle de iletişime geçebilirsiniz. Konunuzu değerlendirebilirsiniz. SGK'ya gidin beraber değerlendirin demiyorum çünkü SGK bu konularla ilgili bir değerlendirme yapmaz, size bilgi vermez. Ya da Alo 170 aradığınızda bilmiyoruz, o sizin tercihiniz derler, bırakırlar. Planınızı iyi yapın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben daha çok sizlere sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik konusunda bilgiler aktarıyorum ve aktarmaya devam edeceğim. Kanalımız sosyal güvenlik ve çalışma hayatını içeren bir kanaldır. Videolarımızı takip edebilirsiniz, bizleri izleyebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Beğenmeniz hoşumuza gider. Abone olmanıza mutlu oluruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.